Sarma yiyor. Gül kız gül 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 gül.
Eylül surata bak. Ama surata benziyor ya.
Anne güldürmeseydin bari.
Dur ışığı tutalım.
Gülmesin.
Dur bekle.
O üflenmez ki.
İyi ki doğdun Zümrüt. İyi ki doğdun Zümrüt. İyi ki doğmuş benim kızım.
Mustafa fotoğraf çek Mustafa. Zümrüt alkış yap. Alkış.
Evet. Zümrüt kaç yaşına girdin?
Bilmiyorum.
Dört, dört de.
4,5 mu? Aşkım daha 4,5 olmadı. Daha 4'e bugün girdin.
4,5'u var. O ne sönmedi kız?
Doğuş fotoğrafını çeksen
Ela sarmayı alsan yanından.
Yok o yanına yanına. Zümrüt babana bak.
Gitti.
Evet. Zümrüt bugün 4 yaşına girdi. Eylül sen kaç yaşına girdin?
Zümrüt, Zümrüt sen ne yapıyorsun?
Bas.
Yok şey dayandı Eylül.
Eylül.
Bu iş bir de Eylül'ün kucağına al, onu bu tarafa ya.
Eylül kucağıma.
Anne. Hala sen de çeksen ama. Geç hatıra kalır.
Zümrüt bak. Ali gel kızım.
Bak. Anne. Zümrüt gül. Eylül gül. Abi bak gül. Yap.
Surata bak.
Ayaklarını iki ayaklarını serde bekleyin.
Hazırlayın işte.
Eylül ne oldu?
Doğu sen yemiyor musun?
Vermediler mi? Halası onu
O uşak kapkuncu var gibi nasıl bir gol. Ondan ondan.
Acelesi var.
Uşak ki.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün Eylül kuşumun doğum günüydü. <clears throat> Onun doğum gününü kutladık. Annesi pasta almış, poğaça yapmış, sarma sarmış. İşte bir şeyler yanına hazırlamışlar. Çok kimseye söylemedik. Halalarına söylemiş. Bir de babasının halasına söyledik. Yani benim görümceme. Yanındaki yengeme çağırdık. Fazla kimseye, kendi aramızda doğum gününü kutladık. <clears throat> Yedik, içtik. Mum şeylerini, pastasını üfledi Eylül, Zümrüt. Misafirlerimiz gittiler. Ela da buralar toparladı. Mutfağa girdi. Mutfağı toparlayacak. Ben de <clears throat> eve çıkacağım artık. Namaz kılacağım. Hayırlı akşamlar. Bugün de Eylül'ümün, Zümrüt'ü pardon, Zümrüt'ümün doğum gününden kısa bir öyle kare göstermek, çekmek istedim arkadaşlar. Eylül, Zümrüt bugün 4 yaşına girdi. Allah'ım hayırlı yaşlar olsun.
Rabbim nice nice hayırlı, sağlıklı ömürler versin. Herkeslere nasip eylesin. Hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar sizlere de. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Yorumlarınızı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.